Merhaba arkadaşlar, Facebook grubumuz olan Oya Dantel ve Etkinlikler Grup yöneticisi ben Derya arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere şişle yapılan boncuk oyası göstereceğim arkadaşlar. Yazmamızın tığ battısını böyle yapalım arkadaşlar. Bu örnek mendilim. Yazmamızın tığ battısını yaptıktan sonra arkadaşlar hemen tığ battısının ikinci sıramızda ipimizi tutturalım. Bir tane tığ battısından tutturalım ipimizi. Dört tane, dört tane zincir çekelim. Bir, iki, üç, dört. İlmeğimizi şişimize takalım. Bu arada ben beş numara şiş kullanıyorum. Sonra arkadaşlar hemen zincirin üçüncü zincirinden böyle alttaki hemen bakın. Buradan tığımızı girdirelim arkadaşlar. Bir tane ilmek çıkartalım. dört tane zincir çekelim. iki, üç, dört. Araya bir kutucuk bırakıyorum ben, üstü böyle bol olmasın diye. Bir kutucuk bırakıp ikinci kutucuğa dört zincirimi kapatıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. İlmeğimi şişime geçiriyorum arkadaşlar. Hemen alttaki üçüncü zincirden tığımı giriyorum bakın. Tekrar ilmek çıkarıp dört zincir çekiyorum. Hemen alttaki üçüncü zincirden girelim. Ben kamera çekiminde zorlanıyorum. Sizler zorlanmayacaksınız. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğa batıyorum. Bu ikinci sıramız hep böyle gidiyor arkadaşlar. iki, üç, dört zincir çek tekrar. Üst çekim olduğu için arkadaşlar benim zorlanmalarım. Sizler eminim zorlanmayacaksınız. Normal yaparken ben de zorlanmıyorum. Çünkü elimin üzerinde kamera var. Rahat görüntü olsun diye. dört zincir çektim. İlmeğimi şişe taktım. Hemen alttan zincirin üçüncü zincirinden çekmiş olduğum dört zincirin üçüncü zincirinden tığımı giriyorum arkadaşlar. Bir ilmek çıkartıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğa kapatıyorum. Bu sıramız hep böyle gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. İlmeklerimizi şişten çıkartıyoruz. Şimdi üstünü göstereceğim. Boncuk dizerek üstünü gideceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk şiş ilmeğimin içine girdim. İpimi sabitledim. üç tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki ve üç.
Boncuk, ben bu boncuk, bu boy boncuk kullanarak göstereceğim sizlere. İnci boncuk. Sizler boncuk boyutunu istediğiniz boncuk ve boyutuyla ayarlayabilirsiniz. Boncuğu burada boğdum arkadaşlar. Kapattım oraya sık iğnesiyle. Tekrar aynı ilmeğin içine üç sık iğnesi daha yapıyorum. bir, iki, üç. Hemen direkt bu ilmeğe geçiş yapıyorum sık iğnesiyle. üç tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç. Tekrar bir boncuk alıyorum. Bu boncuğu da burada kapatıyorum. Ve tekrar üç tane sık iğnesi yapıyorum aynı noktaya. bir, iki, üç. Direkt bu ilmeğe geçiş yapıyorum. bir, iki, üç tane sık iğnesi yapıyorum. Yine bir boncuk. Yani üç sık iğnesi bütün ilmeklere. Bir boncuk, üç sık iğnesi arkadaşlar. Boncuğumu burada kapatıyorum. bir, iki, üç. Bakın diğer ilmeğe geçiş yapıyorum. bir, iki, üç. üç sık iğnesi, bir boncuk. Boncuğumu kapatıyorum. Boğmak diyorlar buna arkadaşlar. Ee, üç tane daha sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç. Bu sıramız hep böyle gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bırakayım, daha anlaşılır bir şekilde gözükecek. üç sık iğnesi, bir boncuk, üç sık iğnesi yapıyoruz ilmeklerimize. Ben bu alt kısmı arkadaşlar bir kutucuk bırakıp ikinci kutucuğa batarak yaptım. Çünkü üst kısmı bazen böyle bol olabiliyor o zaman arkadaşlar. Böyle daha güzel durdu. Evet arkadaşlar, oyamızın yapım aşaması böyleydi. Facebook grubumuz olan Oya Dantel ve Etkinlikler grubuna Facebook arama yerine yazarak sizleri de bekleriz arkadaşlar. Ayrıca YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası. Videonun hemen alt kısmında abone ol kısmını tıklarsanız eğer arkadaşlar yüklenen bütün videolardan haberdar olursunuz. Hepinize kolay gelsin.